Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Geometride Hayat Kurtaran Sloganların 8.siyle karşınızdayız. Yine güzel bir sloganımız var. Hemen sloganımızı ifade edip ne anlama geldiğini anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar, sloganımız açı ortayla paralel ikizkenara gider. Açı ortayla paralel ikizkenara gider. Gelin öncelikli olarak sloganımız ne anlam ifade ediyor onu bir görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, 8. sloganımızda şöyle dedik. Açı ortayla paralel ikizkenara gider. Açı ortayla paralel ikizkenara gider. Ne demek bu? Bir geometri sorusu çözerken eğer soru içerisinde açı ortay ve paralel birlikte varsa mutlaka orada bir ikizkenar üçgen vardır. O ikizkenar üçgeni yakalayabilirseniz soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Paralel artı açı ortay eşittir ikizkenar. Unutmayın. Tabii ki her zaman paralellik, açıortaylık açık bir şekilde olmayabilir. Biz şunu biliyoruz ki bir geometri sorusunun içerisinde eğer yamuk varsa, paralel kenar varsa, eşkenar dörtgen varsa, dikdörtgen varsa, kare varsa bunların bulunduğu yerde mutlaka paralellik vardır kesin olarak. Hatta düzgün çokgen olduğunda da yine paralellik vardır. Buna dikkat edelim. Bir de ilaveten eğer ikizkenar üçgen varsa, deltoid varsa, eğer bir katlama söz konusuysa orada da mutlaka ne olacaktır? Açı ortay olacaktır. Bunlara dikkat edelim. Yani bir sorunun içerisinde deltoid ile yamuk birlikte varsa mutlaka orada bizim bir ikizkenar üçgen aramamız gerekiyor. Deltoidden kesinlikle açıortay vardır. Yamuktan da paralellik vardır. Yeni bir ikizkenarlık ortaya çıkacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gelin 3 tane güzel örneğimiz var. Bu örneklerimizi birlikte çözmeye çalışalım. İlk örneğimizde şöyle diyoruz. Şekildeki ABC üçgeninde DE paralel BC. Bakın paralellik var. ABE CBE'ye eşit. Açıortay da var. Dolayısıyla paralellik ve açıortay olduğu için mutlaka burada bir ikizkenar var. Biz o ikizkenar üçgeni arayacağız. AD 4 birim, DB 6 birim olduğuna göre BC x kaç birimdir? Arkadaşlar paralel var, açıortay var. Hemen açıortayı ben harflendiriyorum. Alfa alfa dedim. Bakın Z'den dolayı burası da alfa oldu. İşte bizim burada aradığımız ikizkenar üçgen DBE. Demek ki burası da alfa. Paralelle açıortay bizi ikizkenara götürmüş oldu. Bundan sonra temel benzerlik teoreminden sorumuzu rahatlıkla çözebiliriz. 4'ün 10'a oranı, 4'ün 10'a oranı eşittir 6'nın x'e oranı dediğimizde gerekli sadeleştirmeleri yaptık. Bakın buraya 2, buraya da 3 yazdım. Bununla da bunu sadeleştirdim. 5. X eşittir 3 kere 5 15 olarak bulunmuş oldu. Hemen diğer örneğimize geçiyorum. İkinci örneğimizde şekilde ABCD bir yamuktur. DC paralel AB, DAF BAF'ye eşit. 5 tane CF 3 tane FB'ye eşit. DC 8 birim, AB 15 birim olduğuna göre AD X kaç birimdir? Verilenleri bir üzerine yazalım. Bakınız yamuk olduğu için mutlaka bir paralellik var. Burada da açıortay var. Demek ki burada bir ikizkenar üçgen var. O ikizkenar üçgeni uygun çizim yaparak biz bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar verilen burada ne var elimizde? CF'ye 3K dediğimizde, bakın buraya 3K dediğimizde FB'nin 5K olduğunu da üzerine yazmış olalım. İkizkenar üçgen arayacağız ama AF burada yarım kalmış. Dolayısıyla biz şöyle AF'yi devam ettirelim. DC'yi de uzatalım. Ve şekilde gördüğünüz gibi bunların kesiştiği noktaya A diyelim. Şimdi bu paralelle açıortay bizi ikizkenara götürüyordu. Ben hemen buraya alfa alfa dedim. Bakın iç ters açılardan şu açımızın ölçüsünün de alfa olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu durumda DA neye eşit oldu? DK'ya eşit oldu. İşte aradığım ikizkenar bu. Eğer CK'yı bulabilirsem X'i de bulabileceğim. Bakın şurada bir kelebek meydana geldi. 5K'ya 15 ise 3 katı. 3K'ya da ne olmak zorunda? 9 olmak zorunda. O halde DA X eşittir DK 8 artı 9 X eşittir buradan 17 birim olarak bulunmuş olur. Gördüğünüz üzere bu sefer az önce bir üçgende kullanmıştık. Burada da bir yamukta kullandık. Unutmayın, paralelle açı ortay ikizkenara gider. Evet, üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizde şekildeki ABCD bir yamuk, BCDE deltoiddir. DC paralel AB, AB 10 birim, DC DE'ye eşit ve 6 birim olarak verilmiş. BC BE'ye eşit olduğuna göre X kaçtır? Evet, siyahlar ve kırmızılar birbirine eşit. Şekil bir yamuk, DEBC bir deltoid. Dolayısıyla şunu ifade etmiştik. Yamuktan dolayı paralellik var. Deltoidden dolayı da mutlaka bir yerlerde açıortay var. Paralelle açıortay bizi ikizkenara götürecek. Onun için arkadaşlar bizim ilk yapmamız gereken iş burada D ve B noktalarını birleştirmek. Çünkü deltoidde tepe noktalarını birleştirdiğiniz zaman bunların simetri ekseni, yani aynı zamanda açı ortay olduğunu biliyoruz. Yani şuraya alfa dediğim zaman burası da alfa. Hatta bu da buna ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakın paralel olduğu için burada bir Z meydana geldi. O halde iç ters açılardan DBA açısının ölçüsü de alfadır. Aradığım ikizkenarlığı buldum. DA ile AB birbirine eşit çıktı. DA ile AB birbirine eşit çıktı. DA dediğimiz 6 artı x, AB dediğimiz 10. X eşittir buradan 4 olarak bulunmuş oldu. Soru çok karışık gibi gözükebilir. Fakat doğru işlemleri yaptığınız zaman gördüğünüz üzere çok kolayca işin içerisinden çıkabiliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bu vesileyle 8. sloganımızı da tamamlamış olduk. Hangi durumlarda paralellik olduğunu, ne zaman açıortay olacağını ifade ettik. 3 tane güzel örnek çözdük ve sloganımızı pekiştirmeye çalıştık. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.